Hepinize selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Benim küçük ama büyük ailem. Bugün neredeyik? Bugün canlı yayın yaptık. Canlı yayında bir oylama yaptık. Oy birliğiyle, hatırlıyor musunuz, eski videolarımızın arasında bir kubbeli bir yer vardı. Böyle cinlerin korunduğu, cinler tarafından korunduğu iddia edilen kubbeli bir yer vardı. Ve o kubbenin olduğu yerde de hareketlenmeler vardı. Çarşaf hareket etmişti. Kutular yerinden oynamıştı biz gittiğimizde. Şimdi oy birliğiyle orayı, o mekana yeniden geldik. Buralar hep biliyorsunuz ki eski kraliyet ailesinden kalma yerler. Bahçeden atladık, karşı duvar var. Duvardan geçtik. Önümüz zifiri karanlık. Şimdi uf, yoruldum lan. Şimdi hiç videoyu bölmeden dümdüz gidiyorum ama buralar çok değişmiş mi, ne olmuş? Ee, aşırı derecede karanlık. Şöyle göstereyim. Aşırı derecede karanlık. Ee, burada bir yerde göl olması lazımdı. İnşallah karanlıktan gölün içine batmayız. Ee, bakalım. Şimdi gidiyoruz. Biraz yolu göstereceğim. Çok zifiri karanlık olduğu için ormanın içinden geçeceğiz. Önümü de göremiyorum, iyi mi? Arkama bakın. Zifiri karanlık. Hiçbir şey gözükmüyor. Zifiri karanlık ve gideceğiz, inceleyeceğiz. Bakalım aynı olayları tekrar yaşayacak mıyız? Yaşamayacak mıyız? Gidiyoruz. Cinler tarafından korunan kubbeye, ta Osmanlı'dan beri, o zamanlardan bu yana kadar kalan kub... Allah sana geldim ya Rabbim. Vallahi olaylar başladı arkadaşlar. Ee, gidiyoruz. Ve ben şimdi ön çekime geçiyorum. Sizlere paylaşacağım. Evet arkadaşlar. Videomuza başladık. Gördüğünüz gibi zifiri karanlık. Yani göz gözü görmüyor. Şu lambamızla. Ya Mustafa abi de bize lamba aldı Türkiye'den. Benim çocukluk arkadaşım. Şuna bak. Küçücük. <laughs> Belki de şarjı bitiyordur. O da olabilir. Ee, sesler gelmeye başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Şansıma öteki videoyu almayı unuttum. E şey, öteki lambayı almayı unuttum. Artık şöyle yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bakın. Burası buz gibi. İnşallah bu videoyu benden istediniz. Oy birliğiyle. Kubbemiz de köşede duruyor. Oy birliğiyle benden bir şey düştü. Duydunuz değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi olaylar erken başladı. Yemin ederim tak diye önüme bir şey düştü ama göremedim ne düştü. Ağaç düştü. Yani odun mu düştü, taş mı düştü, ne düştü bilmiyorum ki. Ama acayip sesler gelmeye başladı. Arkadaşlar bakın, buz gibi havada. Sizleri kırmadım, erinmedim. Burası çünkü soğuk bir bölge. Bu kubbeye geri geldik. Tanıdınız değil mi bu kubbeyi? Siz benden bunu canlı yayında oy birliğiyle istediniz. Siz istediniz. Ben de sizlere... Ha, hayvanlar kıklıyor. Siz istediniz. Ben de size bu videoyu çekmek için geldim. İnşallah beğenirsiniz. Lütfen arkadaşlar bol like atın. Bol yorum yapın. Sizler için geldim. Hepinizi seviyorum. Benim küçük ama... Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sesleri duyuyorsunuz değil mi? Arkadaşlar kulaklıkla izleyin. Kulaklıkla izleyin. Bismillahirrahmanirrahim. En son buraya geldiydik. Burada garip olaylar yaşamıştık. Burası Osmanlı zamanından beri kalan bir kubbe. Burada cinler tapınağı diyorlar. Yani cinler tarafından da korunuyor. Buradaki cinler Müslüman değil, kafir de değil. Yahudi cinler. İşte arkadaşlar mekan burası. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Duyuyor musunuz? Görüyor musunuz? Duyuyor musunuz? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Duaları unuttum. Başlanıyoruz şu anda. Bir şeyler oluyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar erken başladı. Çünkü buraya daha önce gelmiştik biz. Bizi tanıyorlar. Buradakiler bizi tan bizi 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 tanıyorlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bana kendini göster. Has. Gördünüz mü? Bunu gördünüz mü arkadaşlar? Res Allah'ım sana geliyorum. Resmen bakın arkadaşlar. Resmen biri bunu geldi eliyle önü, gözümüzün önünde sapladı. O ne lan öyle baston gibi.
Çok ilginç. Çok ilginç. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalbim çok hızlı çarpıyor. Arkaya doğru gideceğiz şimdi. Sesler o tarafa geliyor. Eyüzü bir kelimet tale tam yetişerim halak. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kimse yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç kimse yok. Ama sesler buradan geldi. Uf, kalbim. Yavaş yavaş arkaya doğru gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kulez Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, mişerül vesvasil nas. Ellezü yüves fisu fisu nas, minel cinneti ven nas. Bana kendini göster. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu gördünüz değil mi arkadaşlar? Çok ilginçti. Allah, Bismillah. Bismillah. Görüyorsunuz değil mi? Buralarda bakın arkadaşlar. Kanlı kanlı dudak işaretleri var. Bunlar ne? Bunlar önceki videolarda yoktu. Bismillahirrahmanirrahim. Kapılar da kilitli. Kapılar kilitli. Kulez Rabbin nas, melikin nas. Bis Bismillah. Bismillah, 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 Bismillah. Kulez Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas, ellezü yuvesvisu fisus nas, minel cinneti ven nas. Bismillah. Bakın arkadaşlar buraya geliyorum. Hiçbir şey yok. Allah bismillah. Ulan ödüm kopuyor ya. Kalbim çok kötü oluyor, bir tuhaf oluyor. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kulez Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas. Ellezü yuvesvisu fisus nas, minel cinneti ven nas. Bismillah. Tavanda mı biri var lan?
Niyetimiz zarar vermek değil. Daha önce de geldim. Buradaki hareketlerini de gördük. Burada çarşafı koymuştum. Onu hareket... Bismillah. Ee, inanmayanlar vardı. O yüzden tekrardan geldim. Bismillahirrahmanirrahim. Buradaysan bana kendini göster. Bismillah. Allah'ım bana yardım et. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Buradaysan bize işaret göster. İnemiyorum da aşağıya. Daha fazla da gidemiyorum da. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi efsane bir şey. Gerçekten de efsane bir şey. Yani kalbim yerinden çıkacak. Böyle bir vaka ilk defa karşı karşıya kaldım. Böyle bir şey daha önceki bundan daha hafifti. Yani bu kadar değildi. Öncekini hatırlıyorsanız buradan buraya şey çıkmıştı. Ee, şuraya bir başörtüsü koymuştuk. Böyle böyle gitti. Arkadan geldi. Sonra bizim üstümüzden aşağı kadar bizi kovalamışlardı. Sesler kesildi. Allah. Gördünüz değil mi? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Biri koşuyor lan arkada. Eyüzü bir kelemetler etamedi şerim ağlak. Bismillah, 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 bismillah. Ulan kimse yok, kimse yok, kimse yok. Oyun oynuyorlar bizle. Şu anda bizle oyun oynuyorlar. Burada bekleyeceğim. Beni çağırdığın yere geldim. Bana kendini göster. Bu sefer de arkadan geliyor ses. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlk defa bu kadar çok duayı bu videoda okudum ha. Allah bismillah taş geldi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaysam yani ses hep başka yerden geliyor. Ama devamlı bir şekilde taşlanıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ses buradan geldi. Eyüzü kelimet taleytameti şerri halak. Allah Bismillahirrahmanirrahim. Ulan arkadaşlar gördüğünüz gibi bu yere saplanan değnek yok. Yere saplanan asa yok. Gitmiş. Allah Bismillahirrahmanirrahim. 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 Değnek yok dediğim değnek havadan geldi gene. Bismillahirrahmanirrahim. Niyetimiz zarar vermek değil. Senin varlığını insanlara göstermek. Sen gerçekten varsın. Biz sana inanıyoruz. Bu Kur'an-ı Kerim'de de yazıyor. Ama hala inanmayan insanlar var. Niyetimiz onlara senin varlığını kabul ettirmek. Git diyor herhalde. Rahatsız etme diyor. Ne bileyim bir şeyler diyor. Şurada da nazı işareti var bakın. Bu nazı işaretleri bu aralar her yerde çıkmaya başladı. Işığımızın da pili bitiyor ya. Şansa bak. Bunu yeniden doldurmamız lazım. Işıksız kaldık. Sesler kesildi. Beni alay ediyorlar la. Sesler kesildi diyorum, ses çıkıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan benim küçük ama büyük aileme selamlar olsun. Arkadaşlar lütfen bol like atın. Sizler için burada bekliyorum. Bakın çok rizikolu. Kafa, dibimin önüne saplandı. Kafama düşebilir. Bana burada zarar verebilirler. Her şey olabilir şu an burada. Ama ben inatla sırf sizler için burada bekliyorum. Yani dayanabildiğim kadar dayanacağım inşallah.
Bakalım ne olacak. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın, aha elimde lamba. Yani kafama yağanları siz görüyorsunuz. Burada bekliyorum. Her şeye bir bahaneniz var. Bakalım buna ne bahaneniz olacak? Çok merak ediyorum. Sabırsızlıkla bahanelerinizi dinlemek istiyorum. Yani benim kalbim neredeyse yerinden çıkacak. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, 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 Subhanallah. Biliyorum bu dualar seni rahatsız ediyor. Duaları duydukça çıldırıyorsun değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, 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 Subhanallah. Allah tektir. Allah birdir. Yahudi olduğunuzu biliyorum. Siz Yahudi kabilesindensiniz. Yapabildiğin en iyi şey bu mu? En şiddetli bu mu? Daha yok mu? Sadece bu kadar mı? Bak ben korkmuyorum. Çünkü Yüce Yaradan Rabbime inan- güveniyorum. Ona inanıyorum. Ona bağlıyım. O izin vermedikçe sen bana dokunamazsın. Bismillahirrahmanirrahim. Ben şimdi gene gideceğim. Gene bir şey yok. Korka korka gidiyorum. Eyüzü bir kelimet taley tamidi şerim ağlak. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi işte. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ben vallahi korkuyorum ya. O sesler çıktıkça yerler sallanıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle uzağa geçeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Dediğim gibi niyetimiz zarar vermek değil. Video çekip gideceğim.
Burası senin evin mi? Burası senin evinse bana bir işaret göster. Allah dibimden çıktı, şuradan geldi ses. Burada mı yaşıyorsun? Allah bismillah, koşuyor sanki ya. Bismillah, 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 bismillah. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hıp hızlı arkaya gitsem. Şimdi arkadaşlar, inanmayanlarınız için hızlı bir şekilde besmele çekip arkaya gideceğim. Bakacağım arkada biri var mı yok mu? Hepiniz göreceksiniz. Eyüzübillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Korkudan dilim sürtüyor ya. Korkudan dua okuyamıyorum. Eyüzü bi kelemet talay tameti şerri mahalak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ödüm koptu. Ses dibimden geldi. Evet arkadaşlar. Burası onlar tarafından sahipli. Yani cin tapınağı diyorlar. Ee, Osmanlı döneminden bu yana kadar kalmış bir Yahudi tapınağı. Bismillah. Bir şey uçtu lan. Ee, burada ayin yapıyorlar onlar. Burada yaşıyorlar. Burası bir tepenin şeyi. Hatta şu ileride otoban var. Aşağıyı göstereyim size. Bakın ne kadar yüksekteyim. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam gidiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulez Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas, ellezi yuvesvisu fi minel cinneti ven nas. Arkadaşlar yavaş yavaş ayrılacağız. Şu lambama bakın. Allah bismillah. Yavaş yavaş gidiyoruz. Şu lamba artık bir işime yaramaz. Bunu çantama koyacağım. İşte olay bu kadar. Burası sahipli. Dediğimiz gibi videoyu çektik. Gözünüzle gördünüz.
Birazdan aşağı doğru gideceğiz. Şu karanlığa doğru ineceğiz. Şimdi burada videoyu sonlandırıyorum. Şunları bir çantama koyayım. Sırtımdan montumu çıkaracağım. Montumu giyeceğim. Hava gerçekten buz gibi. Evet. Evet arkadaşlar, montumu giydim. Lambamızı çantamızın içine koyduk. Üstümüzü falan giyindik. Evet. Görünüş böyle. Artık yavaş yavaş gideceğiz. Zaten sesler de kesildi gibi. Bismillahirrahmanirrahim. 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 İşte böyle arkadaşlar. Uzun zaman sonra oylamayla bir daha geldik. Yani daha önce de burada olaylar yaşadığımız için muhtemelen buradaki cinler aynı cinler oldukları için de beni tanıdılar. Eyüzü bir kelemet tane tammeti şerri mahalak. Bismillahirrahmanirrahim. Kesildi. Aa, gene başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Gene başladı, gene başladı. Başladı. Gene başladı. Allah, gözünüze gördünüz değil mi nereden düştüğünü? Bismillahirrahmanirrahim. Gidiyoruz arkadaşlar. Kafama kadar geldi. Kafama kadar geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Hala sesler geliyor. O en sonki tahta var ya, tam üstüme geldi. Sesler hala geliyor. Hala geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ezu rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas, ellezî yuvesvisu cinneti nas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, göle düşeceğiz. Çıkmaz yere girdik. Bura geldiğim yer değil. Işık da yok. Işığın şarjı da bitti. Şöyle kameranın ışığıyla sizlere. Şu aşağısı şey, göl. Allah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hızlı hızlı kaçıyoruz buradan. Köprüden geçiyoruz şimdi.
Arkadaşlar, benim için hayatımdaki en efsane video oldu. Muhteşem bir video oldu benim için. Efsane ötesi bir video. Muhteşemdi ya. Harbiden muhteşemdi. Arkamızdan da kimse yok. Muhteşemdi. Süper bir video yakaladık. Allah. Şu ileride bir ışık var. Onun altına gideceğim. Orada bir de yüzümü görün. Kapanış yapıp evimize gidelim. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Kalbim hala daşlanıyorum lan. Ta yolun ağzına geldim, çıktım, hala daşlanıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Benim küçük ama büyük ailem. Hepinizi seviyorum. Yoruldum. Konuşacak bir şey bulamıyorum. Şu anda beni göremiyorsunuz çünkü kapkaranlık. Konuşacak bir şey bulamıyorum. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok heyecanlı dakikalar yaşadım. Efsane anlar yaşadım. Yani ben bunu ilk defa yaşıyorum. Bu kadar net, net görüntüler yani. Net, her şey netti. Gözümün önüne dibine kadar her şey düştü. Her şeyi çok net gördüm. Yorumu sizlere bırakıyorum. Buna da bir bahaneniz vardır. Bazılarınızın, çekemeyenlerinizin. Hani insanoğluna bir şey bendirmek biraz zor, biliyor musunuz mu? Benim açımdan tek kelimeyle mükemmeldi. Çok heyecanlıydı. Çok bir yandan keyif aldım, bir yandan korktum. Buradan hepinizi seviyorum. Benim küçük ama büyük ailem. İyi ki varsınız. İyi ki ben de varım. Beraber inşallah daha büyük yerlere yürüyeceğiz. Efsane yerleri araştırmaya devam edeceğiz. Haydi bakalım, yakında yeni bir canlı yayın yapıp yeniden bir kura çekeceğiz. Siz beni yönlendireceksiniz, ben gideceğim. Burayı siz istediniz, ben geldim. İlkinde çarşaf marşaf başörtüsü falan havalara uçmuştu. Şimdiki daha bir efsaneydi. Tek kelimeyle mükemmel. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Çok heyecanlıyım. Aşırı derecede heyecanlıyım. Bir an önce eve gidip videoyu yayınlamak istiyorum. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.